Başladı.
Merhaba. Şimdi size bir e, şehir efsanesi olmuş bir e, gerçek hikayeyi anlatacağım. E, bir genç delikanlı hekim çıkıyor ve bir sağlık ocağına atanıyor. İlk defa bir hastası geldiğinde e, karşısında tabii kendisini özgüvenli de göstermek istiyor. Bozuntuya vermek istemiyor. Hasta geliyor, diyor ki, doktor bey çok kötü ishal oldum ve ne yaparsam yapayım geçmiyor. Tabii doktor e, hemen ishal ilacını yazacak ama ilk defa ilk hastası ve ne yazacağını unutuyor birden. Sonra aklına e, ilk gelen ilaç e, bir antidepresan, onu yazıyor ishal ilacı diye ve gönderiyor. Amca on beş gün sonra kontrole geliyor. Amcaya soruyor, diyor ki amcacığım nasıl diyor, geçti mi diyor ishalin? Diyor ki oğlum ortalık boka sardı ama hiç umurumda değil inan ki diyor. Sizin de ortalık boka sarmadan ne yapmanız gerektiğini şimdi hatırlatmak istiyorum. Gerçekten güzel bir ishal ilacı. Prolans iki flor saşe ve kapsül.